Edirne'de son üç ayda yağışlarla birlikte nehirlerin debisi arttı. Meriç Nehri'nin bir Ocak itibariyle elli iki metreküp bölü saniye akan debisi son ölçümlerde yüz yetmiş yedi metreküp bölü saniyeye çıktı. Tunca Nehri'nde ise bir Ocak'ta beş metreküp akan nehir tam dokuz metreküp bölü saniyeye ulaştı. Trakya'daki on dört barajda doluluk oranı ise geçtiğimiz yıla göre yüzde on sekiz düştü.
Kara çiftçiliği için çok fazla buğdayda özellikle problem gözükmüyordu. Ama tabii ki pirinçte Türkiye'de en yüksek derecede pay sahibi olan Edirne'mizde e, ve Trakya'da durum gerçekten iyi değildi. E, geçtiğimiz günlerde başlayan yağışın neredeyse e, elli litreye falan ulaşması bir anlamda bizlere moral olmuş oldu. Bu yağışların e, Meriç Nehri'nin, Tunca Nehri'nin, Arda Nehri'nin doğduğu yerlere kadar e, olduğu kanaatindeyiz. Debilerin yani e, yükselmesinden bunu anlıyoruz. E, bir nebze de olsa özellikle çeltik üreticisi için e, moral oldu. E, durum gerçekten vahimken bir anda son bir haftadan beri e, moralimizi de düzeltmiş oluyor. İnşallah e, yağışların devam edeceği kanaatindeyiz. Çünkü e, Nisan e, yağmurları, yani Nisan ayı yağmurlarla anılan da bir ay olduğunu hepimiz biliyoruz. İnşallah Nisan yağmurlarında ıslanmaya devam edeceğiz.
Şu son yağışlar öyle böyle değil, belki yüzde iki yüz, yüzde üç yüz e, durumunda verimi arttıracak. Yani o kadar mükemmel hale geldi buğdaylarımız. E, durum gerçekten buğdayda çok iyi, çok güzel. E, yani resmen buğday tarlaları şu anda suya doymuş durumda. Yani buğday üreticisinin de, kanola üreticisinin de, ayçiçeği üreticisinin de yüzünün gülebileceği bir yıl e, olmaya aday gibi duruyor iki bin yirmi üç yılı. Nisan ayının başlarındayız. E, bu yağışlar devam edeceği kanaatindeyiz. Ettiği zaman da nehirlerin debisi yükseldikçe çeltik işi de garantiye girecek diye düşünüyoruz.
Son günlerde yağan yağmurlar e, Meriç Nehri'nin debisini oldukça yükseltti. E, Ocak ayından beri ciddi bir artış söz konusu. Tabii ki bunlar gözle görülebilir düzeyde artıyor. Son yağan yağmurlar e, tüm Edirne topraklarına hayırlı olsun inşallah. Bereketli gelir. E, tabii ki ama bu anlamda bunlara bağlı olarak su tüketimini de gerçekten e, tüm toplum olarak dikkatli kullanmalıyız. E, gereken özveriyi vermeliyiz diye düşünüyorum. Su çok değerli. Ki Edirne bir tarım şehri, e, gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere. Dolayısıyla da e, su kullanımına da sadece tarımda değil, e, tüm halkımızın da bilinçli olarak kullanması lazım. Her ne kadar yağmur yağsa da su bizim her şeyimiz. Onun için bilinçli kullanmalıyız. Yağmurlar böyle devam edeceğini umuyoruz. Çünkü önümüzdeki haftada hava raporlarına baktık. Yağmurlar devam edecek. Dolayısıyla tüm işletmelere, Edirne'nin turizmine de katkı sağlayacaktır. Bu lokasyon Edirne'ye gelen yerli ve yabancı turistlerin en çok uğradığı lokasyonlardan bir tanesi. Tabii ki bu manzarayı, Meriç Nehri'ni ve Meriç Köprüsü'nü görmek için geliyorlar. Dolayısıyla su debisinin yüksek olması da insanları buraya daha cezbedici hale gelecektir.